Arkadaşlar selamünaleyküm. Ben Murat Giriş. Öncelikle herkese hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Bugün yine koyundayız arkadaşlar. Bu aralar koyun çobancılığı yapıyoruz. Ama bununla beraber de hem hayvanlarımıza bakıyoruz. Sabahleyin koyun bu aylarda biraz geç çıkıyor. Sabah yemleme de yapıyoruz koyuna. Bunların videolarını çekeceğim ama çok yoğun bir tempoda çalışıyoruz babamla beraber. Sabahları ilk önce hayvanlarımıza bakıyoruz. Daha sonrasında koyunu yemliyoruz. Daha sonrasında bir bardak koyun yemini yerken bir bardak çay içip meraya çıkıyoruz arkadaşlar. Mera koyunculuğu şu anda <laughs> bacası olmayan, tütmeyen fabrika misali. Çok az bir yemle sabah yiyor. Akşamleyin de yine az bir yem yiyip karnını doğada kar yağmadığı sürece merada doyuran gerçekten güzel de bir hayvan ırk. Yani gariban hayvanı. Garibanın hayvanı böyle olacak abi. Yemeyecek fazla. Yemciyle fazla muhatap etmeyecek kendisini, bizi, çobanları veyahut da çiftçiyi, her neyse. Fazla yemcilerle muhatap olmayacağız. O yüzden koyunculuk bu yönden çok iyi arkadaşlar. Tabii getirisi büyükbaşa göre biraz daha şey olabilir, yani düşük olabilir ama maliyeti az. Yani bugün bir 150 koyun çok rahat bir şekilde bir aileyi görür. Ama meranız varsa arkadaşlar, yani bizim bu gördüğünüz alanlar komple, şu karşı dağlar, her yer mera. Şu dağların arkası bizim meralarımız. Bizim mera sıkıntımız yok ama ıslah edilmemiş meralar. Çok fazla hayvan yok, yeterli yani. Çok da münkür olmaya gerek yok yani arkadaşlar. Sonradan hep şikayet, hep şikayet diyorlar bana. Yani şu anda meralarımız gayet yeterli. Çok fazla hayvan olmadığı için. Hayvan olsa yeterli olmayabilir arkadaşlar. Öncelikle görüşmeyeli nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Hayvanlarınızı, hayvancılık yapan insanların hayvanlarında inşallah problemler yoktur. Diğer işlerde çalışan arkadaşlar da inşallah işleri güçleri yerindedir arkadaşlar. Dedim ki bugünlerde böyle hem koyun otlatırken çok fazla boş vaktimiz oluyor. Böyle bir video çekeyim dedim. Ondan sonra çoktandır arkadaşlar da yazıyor abi nerelerdesin diye. Maalesef buradayız. İşte. Nereye gidiyorsunuz? Nereye? Nereye? Arkadaşlar bu aralarda hayvanlar kozak dediğimiz biz pelit ağacı deriz. Bu pelit ağaçların kozakları vardır. Kozağa çok koşarlar. Kozak da faydalıdır. Yem gibidir yani. Ondan çok faydalanırlar. Şöyle ağaçların diplerinde dökülür bunlar güzün. Döküldüğü zaman da hayvan bunu çok fazla yer. Koyun bilakis.
Çok fazla yer arkadaşlar. Yabani hayvanlar da yer. Domuzlar çok bunu yer. Şunlar arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. İçi boşaltmış. İşte gördüğünüz gibi. Şunlar yani. Bunları hayvanlar çok fazla yer. O yüzden kozağa çok koşarlar. Bu aylarda kozak yedirmek iyidir. Çünkü fazla yeme bilmezler. Çok fazla da yemlemiyoruz arkadaşlar. Hayvanlarımız şu anda bu sürü doğum yapıyor. Aşağı yukarı bir 35-40 tane, 35 tane koyunumuz doğum yaptı. Yaklaşık olarak burası şu anda 120 başlık bir sürü. Burada yaklaşık olarak bir 65 tane falan daha hayvanın doğum yapması bekleniyor. Arkadaşlar koyunun durumu bu şekilde. Şimdi ben bu koyunu niye aldım arkadaşlar? Şöyle soran arkadaşlar olmuş. Abi nereden çıktı bu koyun? Ya sen büyük başçısın. Hayırdır? Nereden çıktı da bu koyun diye bana soranlar oldu. Bu konu hakkında biraz bilgi vermek istedim. Biraz da piyasa koşullarının beni buna itmesinden kaynaklandığını biraz da tamamen tesadüfen bir ticaret oldu. Bunu söylemiştim zaten. Tesadüfen bir ticaret oldu ama iyi ki de tesadüfen böyle bir ticaret olmuş. Allah bizi kollamış. Çünkü birazdan bahsedeceğim konularda ne demek istediğimi anlayacaksınız arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle konuya şuradan başlamak istiyorum. Bu koyunu ben neden aldım? Babamın teyzesinin oğlu bu koyunu bir sene, 1,5 sene önce aldı. Yeri çok dardı. Alma dedik. İşte ne gel mera hayvancılığı yapalım. Baharda hayvan otlatalım. Güzün o hayvanları kurbancılara satalım. Senin yerin yok dedik ama dinlemedi. Fazla da bir şey söylediğimiz zaman yanlış anladı bizi. Çünkü ben de o hayvan, o tarz eğer yapmış olsaydı ben de baharda bir işte 50 dana alıp güzün kurbancılara satacaktım. Oyalanmak için belki biraz içerisinden dana ayırabilirdim falan fişman. Her neyse böyle bir düşüncemiz vardı ama bu koyunu aldı. Lakin hem çocukları fazla ilgilenmedi hem de kendisi tek başına bu işin altından kalkamadı. Geçen sene doğan koyunların kuzuları bayağı bir 50-60 tanesi telef oldu. Yer darlığından dolayı, yerinin kötü olduğundan dolayı sıkıntılar çekti. Biraz da koyun falan da öldürdü. Şimdi arkadaşlar bu dayımız bizim koyunu satmaya karar verdi. Tabii Bu piyasada leş kargacılar var. Leş kargacılar. Biz onlara leş kargacılar diyoruz. Adamın malı öldürdüler de öldürdüler. Gelen giden öldürdü. Adam en son da lanet etti. Koyundan soğudu. Dedi ki ya lanet olsun, şunu istedikleri rakamı neredeyse verecek. Arada şöyle 5-10 bin lira gibi bir fark kaldı. 10-15 bin lira gibi diyeyim. Böyle bir pazarlıkta fark kaldı. Lan baktım ki koyun çok bedavaya gidiyor. Bu koyun bahara çıksa %100 koyar üzerine. Nereye gidiyor? %100 koyar üzerine. Dedim ki ben bu koyunu başkası almasın. Yerim de yok. Bir cuma namazına giriyoruz arkadaşlar. Dediler ki böyle böyle Tahsin dayının koyununa gelmişler. İşte Tahsin dayının koyununa 490 bin lira para veriyorlar. Onlar da o da 525'ten aşağı vermiyor koyunu. Allah Allah dedim ya, 525 bin liraya 136 parça koyun. Aşağı yukarı 50'ye yakında kuzusu var, doğan kuzular. Ya bedavaya gidiyor falan, kendi kendime hemen aradım. Ondan sonra dedim ne yaptınız, pazarlık bitti mi? Yok, bitiremedik pazarlığı dedi. Biz 525'ten aşağı vermiyoruz. Onlar da 490 bin liraya veriyor dedi. Ben de dedim ki tamam, 525 bin liraya koyun benim. Pazarlık etmiyorum. 525'e veriyorsanız ben şimdi dedim cuma namazına giriyorum. Akşamleyin görüşürüz. Ama arkadaşlar bu koyunun bende ne yemliği var, ne yerim var. Yerlerim de dolu. Full. Yani dışarıda hayvanlarım var. İnekler dışarıda geziyor. Ondan sonra yer yok. Ya dedim ki ben ne yapacağım falan, ama böyle bir şeye atladım hemen. Yani böyle bir duruma geldik. Dedim ki ben dedim tamam dedim, ben hayvanları aldım. Hayvanlara ciddi misin falan ya, nasıl koyacağım falan. Dedim ki ya bırak sen nasıl koyacağım, ne yapacağımı. Babana söyle dedim, oğluna söylüyorum, dayıma söyle. Murat diyor ki koyunlar benim, koyunları kimseye vermesin, dediği parayı veriyorum. Ondan sonra koyunu ağzından çıkarsın, koyun benim, akşamleyin görüşürüz dedik. Neyse akşam oldu, gittik yanına. Dayı ne istiyorsun koyuna? 525, hayırlı olsun dedim. Tamam dedim, koyun benim. Ama dedim bana 15-20 gün benim koyunumu otlatacaksın. Ben bunların dedim yerini yurdunu hazırlayacağım. Neyse arkadaşlar yerini yurdunu hazırladık. Nasıl hazırladık? Benim yemliklerim vardı. Buğday doldurduğum yerler, ambar. O ambarlar traktörle giriyorduk geri geri. Aşağı yukarı her bölmeye yani şöyle söyleyeyim, 4 metreye 7 metre 3 bölmem vardı. 4'e 7, 4 kere 7 28. 3 bölme ne yapıyor arkadaşlar? Yani 60 24 daha 84 metrekare böyle bir ambarım vardı benim. Traktörle girdiğim, sürgülü kapılı. O bölmenin bir tanesini kuzuluk yaptım. 24 metrekare yeri. Ondan sonra diğer iki bölmeyi de onun yanında samanlığım vardı. Benim samanlığımda bir bölmesi boştu. Orası da çok büyük bir yer. Oranın da önünü kapattım. Tel çektim samana bulaşmasın hayvanlar diye. Teli çektikten sonra da orayı da koyuna hazırlamış olduk. Gittik arkadaşlar. Hiç tahta yemliklerle uğraşmadım.
Çünkü onu yapmaya usta bul. Yok işte git kereste al. Zaten işin başımdan aşkın. Hayvanlar içeride yani yolumu gözlüyor. Dedim ki bu böyle olmaz. Ben öyle uğraşamam. Vezirköprü'de bir arkadaş yapıyordu bu işi. Ben de Vezirköprü'deki arkadaşımızdan o yemlikleri aldık, kurduk. Velhasıl kelam koyunu getirdik arkadaşlar. Her neyse hayırlı uğurlu olsun. İnşallah Allah utandırmaz. Ondan sonra arkadaşlar şöyle bir düşündüm. Ben bu koyunu ne yapayım? Bu koyun çünkü çok fazla damızlık vasfı olan bir koyun değil. İçinde şöyle merinoslar var. O merinoslar benim koyunlarım arkadaşlar. O diğer arkadaşın sürüsündeki koyunları getirdim ben. Ondan sonra şimdi merinoslardan hariç diğer koyunları bıçağa besleyeceğiz arkadaşlar. Yani yine besicilik yapacağız. Zaten kışın bu koyun etini alır. Çünkü kışın beslemesini yapacağız. Yavaş yavaş da başladık sabah akşam vermeye. Bunun akabinde kuzuyu aldıktan sonra kuzuyu da kurbana çıkartacağız. Bu davarın içerisinde, sürünün içerisinde arkadaşlar 36 tane kadar da şeyimiz vardı. Erkek 32 tane erkek toplumuz vardı koçlarla beraber. Onları da ayrı besiye aldık arkadaşlar. Koçları komple ayırdık. Bu sürünün içerisinde şu anda erkek hayvan yok. Erkek sinek dahi yok arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Çünkü bir daha koçlanmasını istemiyoruz hayvanın. Çünkü bu hayvanın geçen sene ne parazit atılmış ne bir şey yapılmış arkadaşlar. Biz zaten veteriner geldi. Hayvanı getirdiğimizin ikinci gecesi saat gece 2'ye kadar bu araya hayvanlara 9'lu karma, Dektomax deri altı ve hapını verdik arkadaşlar. Yani hayvanlar şu anda kaşıntıları vardı. Kaşıntıları falan kesildi. Parazit uygulamasını yaptık arkadaşlar. Daha sonrasında şimdi kuzularını dökmesini bekliyoruz. Kuzuyu döktükten sonra, kuzular da sütten kesildikten sonra hayvanları bıçağa besleyeceğiz arkadaşlar. Tabi sonrasında aklıma da şöyle bir şeyler geldi arkadaşlar. Şimdi o konuya geleceğim. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Piyasada büyükbaş hayvancının, küçük çiftçinin, besicinin işi çok zor. Neden zor işi bu besicilerin? Şöyle bir durum var arkadaşlar. Devamlı şu anda ithal dana getiriyorlar. Bizler ithal danayı alamıyoruz. Kapasite raporumuz yetmediği için 100 başlık hayvan işletmemiz olması gerekiyor. Biz ithali alamadığımız için biz pazar malı topluyoruz. Pazarda da hayvan çok pahalı. Yerli dana çok pahalı arkadaşlar. Yani bugün biz 50-55 liraya, 60 liraya aldığımız yerli danayı adamlar 35-40 bin lira civarına mal ediyorlar. Biz maliyetinin altı, yani biz kestirdiğimiz zaman o danayı şu anda alınan danalar, bundan sonra alınan danalar eğer bu rakamlarda kaldığı sürece et dana para kazandırmıyor. Bununla beraber de arkadaşlar dananın para kazanmamasını geçtik. Bir de Şöyle bir durum ortaya çıktı. Karkas getiriyorlar. Yani ithal karkas et geliyor ülkeye. Bu ithal karkasında bizim hayvancılığımıza bir darbeyi daha ekstradan vurduğu görülüyor. Şimdi koyun az bir hareketlendi arkadaşlar. Bu arada bu bölgeler, bizim bölgemizde kurt çok fazla arkadaşlar. Kimisi canavar der, kimisi kurt der. Bakın benim Şile orada. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar benim Karabaş'tan mı öğrendi, ne yaptı? Çok güzel koyun otlatıyorlar şu anda. Diğer Karabaş'ım da benim kangalım da var bir tane. O da nerede? O da arkadaşlar bakın davarın sürünün yukarı tepesinde sürüyü takip ediyorlar. Bu bölgede kurt çok fazla arkadaşlar. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Hayvan ürktüğü zaman falan çok fazla hayvanı dağıtmak istemiyorum. Yani geniş yayılmasını, dağılmasını engellemeye çalışıyorum genelde. Çünkü bu aylar kurdun çok fazla zayiat verdireceği aylar. Bir tane alıp gitse namussuz tamam diyeceğim de arkadaşlar tuttuğunu boğar öldürür. Tuttuğunu boğar öldürür. Böyle de bir münkür bir hayvan ya. Kurt maalesef bir tane alsa bıraksa eyvallah yani diyeceğiz o onun hakkı. Ama sürüyü kırar yani. Gerçi benim köpeklerim kurdu biliyor. O büyük köpeğim biliyor. Şila hiç bugüne kadar denk geldim bilmiyorum da. Ama o büyük köpeğim benim damızlık hayvanlarımızı otlatırken 2 sene dağda yattı. Diğer karabaşımla beraber çok iyi hayvan, bize daha kurdu göstermediler. Çok iyi kurt seze çok iyidir hayvanların. Şimdi millet gibi sallamayacağım, gittiler kurdu tuttular. Yok işte boğdular, öldürdüler diye sallamayacağım arkadaşlar. Bu bölgedeki kurdu böyle bir köpeğin boğacağı böyle bir kurt yok bu bölgede. Çünkü bir kere bana denk geldi. Ben arabayla az kalsın çarpıyordum. Yani onu benim 2 köpek değil 3 köpek olsa öldüremez abi. Alfa kurt muydu neydi? Tek başınaydı. Bir de burada sürü haline geziyor kurtlar genelde. Yavrularını çok yakında yanına alır golbezlerini. Dişi kurtlar. Onlara av amacıyla bizleri takip ediyor olabilirler. Bizler göremiyorsak da onlar bizi kesinlikle takip ediyorlardır. Ama köpeklerimiz şu anda iyi, uyanık. Bir şey olduğu zaman hemen harekete geçiyorlar. Mesela şu anda sürünün içerisinde büyükbaş hayvan sürüsü var ileride komşunun. Mesela o hayvanlar bunun üzerine geldiği zaman o hayvanların vay haline. Kuyrukluyor hemen hayvanları. Yani hayvanları sürünün içine sokmuyor, benimsemişler. Yani bir büyükbaş hayvan köpeği küçükbaş güder mi demeyin, güdüyor arkadaşlar şu anda işte. Yeter ki hayvanı kapının hayvanı olduğunu benimsesin. Yani bu bizim kapının hayvanı desin, güdüyor arkadaşlar. Böyle de bir güzel yanı var bu köpeklerimin. 2 tane yavruyu bugün getirecektim, gelmediler. Ondan sonra Onları da yavaş yavaş alıştırmam gerekiyor. Şimdi arkadaşlar neyse hayvancılık konusuna geçelim. Hayvancılık bizim şeyimiz. Hayvancılık hakkında az önce konuyu dağıttık. Karkas et geliyor arkadaşlar yurt dışından. Bu da fiyatları biraz baskılıyor. Fiyatları baskılaması bizlerin için şu anda iyi değil. Neden iyi değil? Şöyle iyi değil. Arkadaşlar karkas kesip şu anda 247-250 bandında burada yağsız. Bazı bölgelerde daha düşük. 10-15 lira 20 lira altına kesilen bölgeler var. Karadeniz bölgesi genelde biraz karkas fiyatı yüksek bir bölge yani kesimde biraz daha 5-10 lira kadar diğer bölgelere oranla daha yüksek kesiliyor. Ama yani burada küçük üreticiyi bitirmek gibi bir oyun var. Ben bunu hala çözemedim. Yani küçük besiciyi, bizim gibi böyle aile işletmelerini bu işten soğutacaklar. Öyle görünüyor arkadaşlar. Ben de bir an için kendi kendime dedim ki ya sen bu işe girdin hemen ama zıpladın bu işin içine ama Muratçım, yani belki de Allah'ın sana bir bu lütfu, bir yol göstergesi diye düşünmeye başladım. Dün birkaç görüşme yaptım. Koyuncu arkadaşlarım var. Ben koyun hayvanını çok seven, çok da takip eden bir insanım arkadaşlar. Merinos yapan, işte benim merinosları aldığım arkadaşı aradım. Ne yapıyorsun abi falan diye. Ahmet abi. Çok da güzel bir damızlık sürüsü var. Bu piyasada da kuzu adına bakın nasıl gidiyor. Bak hemen hemen bölgeyi taramaya gidiyor arkadaşlar. Böyle bir hayvan bakın. Şu anda koyun hareketlendi, hemen gider. Oraları tarar. Gider orada münasip bir yere yatar. Orada bekler koyunu. Böyle bir şeyi var. Diğer hayvan da arkadan gelir. Neyse arkadaşlar onu aradım. Ahmet abi aradım. Dedim Ahmet abi bana bir sözüm vardı geçen sene. Bu sene ben işte 12-13 tane toplu almıştım ondan. Dişi toplu damızlık bir tane koç almıştık. Bana bu sene 50-60 tane daha verebilir misin? Hani olsa biz bunu yaparsak. Evet bak hareketlendi yine gidiyor. Ondan sonra biz bunu yaparsak bize verir misin dedim. Dedi ki bana sağ olsun Allah razı olsun çok da iyi bir abimiz. Dedi ki Muratçım dedi ben dedi sana dedi. Bakın en arkada koyunun arkasından geliyor şu anda bakın. Karabaş'ın bakın bak şu anda geliyor. En arkadaki koyun geldi. O da arkasından peşinden geliyor. Neyse. Bu arada sürüyü güden hayvanları da göstermiş oldum size. Arkadaşlar bu duruma binaen Ahmet abi dedi ki Murat dedi benim sürümden daha kaliteli benim koçları aldığım bir abimiz var. Bursa Karacabey'de. Sana dedi gel dedi ondan alalım. Madem senin dedi koyun aldığını ben öğrendim. Çok da sevindim. Ben de veririm sorun değil ama dedi daha iyisini al. Bu bölgede dedi daha iyi bizim yani böyle iyi damızlık alacağımız yere ihtiyaç var. Dedi sen alabilirsin. Ben de şöyle bir düşündüm, taşındım. Ben bu 100 kuzu çıkarsam, 100 kuzuyu kessem 90 tane damızlık bunun içerisine koyarım. Bu koyunun da zaten vasfı tükenmiş olanları yine içinde bir benim koyunlarımla beraber bir 30-40 tane ayırırım.
Geri kalanını bıçağa çıkartırım diye böyle bir düşüncenin içerisine girdim. Şşt! Nereye gidiyorsun? Ayıp değil mi sana? Vatandaşın ekinine gireceksin. He? Mübarek. Neyse. Arkadaşlar öyle bir düşünce tarzımda yok değil, var ama net değil. Dün Ahmet abi arkadaşla konuşmuş. Demiş ki 60 taneye kadar verebilirim. Ondan sonra 60 tane toklu verebilirim demiş Şubat ayından sonra. Şubat ayından sonra 60 tane toklu olursa arkadaşlar bu toklular 4-4,5 aylık civarında oluyor. 2 ay, 3 ay, 3,5 ay, 1,5 aylık toklu kuzuları varmış. Yani dediğim gibi 4,5-5 aylık civarında oluyor. Yani 14 aylıkken koç katımı yaparsak bir yaklaşık olarak o kuzuları bir 7-8 ay, 9 ay gibi boş gezdirmemiz gerekiyor. Böyle de bir durum var. Biraz tabii damızlığı iyi düzmek istiyorsan arkadaşlar bu işte biraz sabırlı olacaksın. İyi bir damızlık yapayım dersen, ama bu koyunu ben çevireyim, bunun içerisine merinos koç katayım, etçil ırk koç katayım dersen kuyruklu koyuna kuyruksuz koyunun, kuyruklusuz koçun kuyruklu koyunu aşlaması biraz zor oluyor. Bu yüzden çok fazla bu konuda şeyim yani kararsızım. Koç katmayacağım buna. Çünkü bazı koyunlarda da sıkıntılar gösteriyor. Şu anda koyunun mesela bir tane iki tanesi içeride. Problemli görünüyor kuzular. Bir tane koyun. Ondan sonra ciğer hastalığı var. Draksin yaptık. Ondan sonra arkadaşlar böyle de bir düşüncemiz var. Bilmiyorum, nasip kısmet. Allah neyi gösterir bilemeyiz. Ama elbet bir yerden bir rızkımız çıkacak yani. Yani bizi yaradan bizim rızkımızı da elbet verir diye düşünüyorum. İkinci konusa arkadaşlar son zamanlarda bu çakma filozof vardı. Bizim mahkemelik olduğumuz çakma filozof. Bu çakma filozof yine başlamış yayınlara. Arkadaşlar bakın, bir hayvanın beslenmesinde önemli olan unsurlar vardır. Yok işte birkaç tane de yanına böyle onun kendi gibi böyle şeyler almış, kolpalar. O kolpalarla beraber onlar da yayın yapıyorlar. İşte biz yıllardır besliyoruz. Geçen sene 2 tane besledik falan. Böyle rüzgarlar var, tamam mı arkadaşlar? O rüzgarlara kapılmayın, fırtına biçersiniz. Dün bir tane bir arkadaş yorumun altına benim yorum yapmış. Abi aynı durum benim başıma geldi. 1.2 kilo rota veriyordum. Konsantreyim, şimdi 1.5'a çıkarttım, ne yapacağız? Dedim ki kardeşim hemen git dedim. Veterineri çağır, tutanağı tuttur. Git mahkemeye ver, beni de şahit yazdır dedim. İşin yoksa şahit ol, paran varsa kefil ol demişler. Ondan sonra biz de ben dedim ki git kardeşim beni de şahit yazdır. Yazdır kardeş, bir gün bırakırız bir eşe dosta. İdare et deriz, geliriz ifadeyi veririz, yapacak bir şey yok. Yani emekçinin şimdi bu soğuk havada arkadaşlar Bu soğuk havada ben hayvan otlatacağım. Buradan gideceğim, o hayvanlara bakacağım. Sen geleceksin beni kandıracaksın. Ondan sonra geleceksin benim emeğimi çalacaksın. Sonra vay halimize. Ya olacak iş değil arkadaşlar. Buna izin vermeyin. Dikkat edin. O arkadaşıma da geçmiş olsun diliyorum. Bilmiyorum sonucu ne olur. Ama biz de mahkemeliyiz. Adalete teslim ettik. Bakalım ne olacak her şeyi. Arkadaşlar şimdi biz tabii mahkemeye verdik bu konuyu. Mahkeme bunun kararını verecek. İnşallah adalet onların cezalarını verecektir diye düşünüyorum. Ama bu insanlar hala milleti, köylüyü, böyle garibanı, ümit bağlayan herkesi dolandırmaya devam ediyor. Büyük çiftlikler zaten bu oyuna gelmez. Ya da adamların veterinerleri var, şeyleri var, danışmanları var. Adamlar zaten bu oyuna gelmez arkadaşlar. Ama küçük yatırımcı elinde 3-5 kuruş parası var. İnsanların 3-5 kuruş parasını göz koyan bir mahlukat o arkadaş. Şimdi bir tane vatandaşı yanına almış. Yine Kastamonu'da bir vatandaş. Ben işte diyor şöyle geçen sene 2 tane besledik, çok memnun olduk. Ulan şimdi koymuş 8-10 tane dana. Şimdi bunları da bununla besliyorum diyor. Göreceğim ben onu. Arkadaşlar eğer bir hayvanın karkasını gelişim hayvanda eğer o potansiyel varsa, mesela işte 450-500 kilolarda karkas yapacak potansiyel varsa o arkadaşın o yemle onu yapma şansı yok arkadaşlar. Yok yani. Patlatırsın hayvanı. Bakın ben karkas kesimi yapıyorum arkadaşlar. Benim kesimlerim de hep 450 kilo bandında. Ondan sonra yani üstü oluyor, ufak altı oluyor falan işte, yani 400'ün altına hiç düşmüyor. Ben kesim yapıyorum. Hayvanlara arpayı son 3 ay veriyorum arkadaşlar. Yani sakın öyle gidip de tekrardan aldanmayın, aldanmayın. Biz yandık, siz yanmayın. Bir de adam keşke daha fazla zarar etsin diye seviniyor. Bu kadar da namussuz, şerefsiz, karaktersiz bir insan yani. Haysiyeti yok insan. Yapacak da bir şey yok. Yani namussuz insandan korkacaksın abi. Haysiyetsiz insandan korkacaksın. Çünkü o insanlar kendi çıkarları uğruna, menfaatleri uğruna her haltı yerler, her türlü yalanı konuşurlar abi. Konuşuyorlar da. Yani söylediklerinin %99.9'u yalan arkadaşlar. Demek istediğim bu arkadaşlar. Neyse biz işimize bakalım. Bugün koyun çobanıyız. Akşamleyin saat 5-5.30 sıralarında koyun emiştirmek için, kuzular olduğu için 5-5.30 bandında gidiyoruz saat. Daha sonrasında tutuyoruz arkadaşlar. Koyunlarımızı emiştirdikten sonra ahırımıza giriyoruz. İçeride besi danalarımızı yemliyoruz. Bu aralar babam burada. Burada kalacak. Artık gitmeyecek.
Biraz daha işimiz rahat. Allah razı olsun. Başımıza dursa yetiyor abi. Yapacak hiçbir şey yok. Ondan sonra babamız durursa başımızda yetiyor abi. Yapacak gerçekten bir şey yok arkadaşlar. Şu anda köyde kafam rahat. Şu anda rahat rahat burada koyun otlatıyorsam babamın sayesinde yani. Biliyorum ki bir ses gelse koşarak gider ahıra bakar. Halleder de çözer de. Şu anda zaten arkadaşlar bakın köy görünüyor. Şu mavi ev de benim. Bakın arkadaşlar. Bakın şurası. Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz mavi ev benim. Samanlık ahır bak işte orada sayamız. Ondan sonra ahırımız orada. Şu anda köyün tam karşısındayız. Havada böyle çok böyle şey bir hava. Şu görmüş olduğunuz dağların arkaları komple bizim meralarımız arkadaşlar. Şu gördüğümüz yerler, şu karşılar. Biz köyün yakınlarındayız çünkü neden? Doğum yapacak hayvan olabilir arkadaşlar. Bu yüzden bir fazla uzağa gitmiyoruz. Zaten her yer bakın yeşermiş artık. Havada yağmadığı için. Bakın köpekler yine bak bu sefer aşağıları tarıyor şu anda. Dişi görüyor musun Şila'yı arkadaşlar? Tam koyun köpeği ya bakın. Diğer köpek de peşinde. Ona destekçi. Onun ayakları acıyor arkadaşlar. Çok fazla yüklenemiyor köpek ama yapacak bir şey yok. Ayaklarına mantar çıkmış. Bu köpeklerin ayaklarındaki mantar için yapacağımız bir şey varsa bilen arkadaşlar, köpeği olan arkadaşlar bize öneriler olursa çok sevinirim arkadaşlar. En azından o köpeğimizi de inşallah iyileştiririz. Çok sert bir köpek. Gözü bir kara bir köpek. Öleceğini bilse giriyor. Yani şimdi iki tane köpek görsün şurada. Bilse ki bunlar beni boğar. Önemli değil onun için. Beni boğsunlar. Ben de birini boğarım diyor elbet herhalde. Öyle bir geri vitesi olmayan, reisi olmayan bir köpekten bahsediyoruz. Güzel bir köpek. Kuyruğu falan çok iyi. Dedim ya onu ben Sivas'tan getirmiştik. Panter diye adlandırıyorlar ona. O cinse. Kangal'ın panter cinsiymiş. Tam da bilmiyorum arkadaşlar. Yani biraz ufak kesim. Ama benim diğer karabaş çok iyiydi. Onu da biliyorsunuz büyükbaş hayvan olan bir arkadaşa hediye ettik. İyi bakması karşılığında. Sadece köpeğe iyi bak dedim. Başka bir şey istemiyorum senden. O arkadaşımız da kurt falan geliyormuş hayvanlarına. O yüzden ona verdik. İnşallah o da onun işini görüyordur. Gördüğünde söyledi yani arkadaşlar. Sağ olsun aradı beni. Ya çok güzelmiş, iyiymiş köpek. Çok güzel hayvan otlatıyor falan dedi. Biz de işte bakacağız. Yavruları alıştıracağız arkadaşlar. Bir çift yavrumuz var. Yavruları alıştırsak Bu iş olur arkadaşlar. Hava iyice serinledi. Şöyle koyunları pusu tarafa atalım arkadaşlar da. Ondan sonra sırtımızda çantamız, çayımız var. Çayımızı içelim, bir lokma bir şey yiyelim. Yiyersek. Saat de zaten 1:30 falan oldu galiba. Bir iki lokma bir şey atıştıralım. Kötü alışkanlığımız olan duman var. Duman içtiğimiz için ismini vermiyoruz işte, sigara ya. Sonra yanlış anlayacaklar. Sigara kullandığımız için bir sigara altı yapalım. Zaten akşam eve gittiğimiz zaman yemeğimizi yiyoruz. Çok fazla merada kalmadığımız için. Köylü çalışıyor. Kış yaklaştı ya arkadaşlar. Gel. Gıcı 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 gıcı. Gel. Me. Me. Şu anda pusu yerde hayvan güzel yayılıyor. Bak bunlar benim toklar arkadaşlar. Bunlar benim toklar. Koça gelirler aslında da koç salmadım daha henüz. Ufak kuzular da bunlar. Merinoslarım. Bunları inşallah nasip olursa daha kalitelilerini Karacabey'den getireceğim. Bakın orada da var. Bundan sonra bakalım. Eğer olursa getireceğim arkadaşlar. Duruma göre haberleşeceğiz arkadaşlarla. Herkese Allah'a emanet olsun. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Üçkağıtçıdan, şerefsizden ve namussuzdan uzak durun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bugün koyun çobanıyız. Bakalım yarın, muhtemelen yarın da çobanız. Görüşmek üzere.